Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Şimdi bu hadis-i şerifi kim rivayet ediyor? Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunye'de rivayet ediyor. Sonra Öktüttürer'de de gördüm. İmam İmad'ın Öktüttürer'de orada almış. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri bunu senediyle zikrediyor. Senedi ne demek? Ben şu zattan, o şu zattan böyle senediyle zikrediyor. Bunlar faziletli ameller babında itibar ediliyor. Zaten Abdülkadir Geylani dedi mi durmayan adam artık görür gününü ahirette yani. Hadis-i şerifte buyruluyor, Şevval ayında 8 rekat kılınırsa, gece veya gündüz fark etmez, kerahat vakti değilse, kerahat vaktinde kılınırsa, her rekatta bir Fatiha 15 İhlas okunursa, namaz bitince de 70 kere Sübhanallah ve bihamdi dense o daha iyi olur. Sübhanallah da yeterlidir. 70 kere de salavat-ı şerife okunursa, beni hak ile nebi olarak gönderen Allah'a emin ederim. Allah Teala bu kişinin hikmet pınarlarını kalbine fışkırtır, oradan dilini konuşturur. Dünyanın derdini, devasını, bütün yani kendisine yarayan yaramayan, dünya ahiret faydalı zararlı şeyleri ona ilham eder. Bu çok önemli. Bu ilhama mazhar olmadığımızdan birçok bodozlama gidiyoruz, işin içine çıkamıyoruz ya. Bak dünyanın derdini, devasını gösterir. Beni hak ile nebi gönderen Allah'a yemin olsun. Bu namazı vasfettiğim gibi kim kılarsa son secdeden başını kaldırmadan Allah onu affedecek. Ölürse de şehit ve günahları bağışlanmış olarak seneye kadar vefat edecek. Şimdi seneki Şevval'e kadar. Birkaç gün kaldı. Ben de kılmadım ha. Kılmam lazım. Acil. Bu namazı yolculuktayken kılarsa, yani Şevval ayında seferde olanlar var şimdi bile var mesela birçok insanlar tatile gidiyor, yola gidiyor falan. Allah seyrini, zehabını, gideceği yere varışını kolay eder. Borçluysa borcunu ödetmek nasip eder. Hacet sahibi ise Allah havaicini kaza eder. Yani muratlarını ihsan eder. Vellezî ba'seni bil-hakkı nebiyya. Beni hak ile nebi gönderen zata yemin olsun. Kim bu namazı kılarsa Allah Teala her harfine, her ayetine bir cennette bir mehrafe i'ta eder. Mehrafe. Sahabe-i kiram da anlamadı. Dediler ve mel mehrafe ya Resulallah, mehrafe nedir? Her harfine bir mehrafedir. Buyurdu: Besatinu fil cenneti yesiru rakibu fi zilli şecerati min eşcariha miyete amin thümme la aktava. Cennette öyle bostanlar verir. Her harfine öyle bostanlar verir ki o bostanlardan bir ağacın, ağaçlarından her bir ağacın altında atlı koşturan 100 sene gitse gölgesini kesemez.
Şimdi bu kadar sıcaklarda, hele ki 50 derece, 60 derece çöl sıcaklarında gölgenin ne kadar lazım olduğu, ağaç altının ne kadar lazım olduğu herkes tarafından takdir edilir. Efendim zaten Buhari hadisinde de var. İnne fil cenneti leşecereten yesiru râkibu fî zillâ mi'ete âm sümme lâ. Elbette cennette öyle ağaç var. Atlı koşturan gölgesinde 100 sene gidecek de o gölgeyi kesemeyecek. Ebu Hureyre ayet okudu. Ve zillim memdûd. Hepsi Kur'an'a dayanıyor. Yeter Kur'an'dan çıkarabil. İsterseniz şu ayeti okuyun. Uzun gölgeler. Allah Teala Vakıa suresinde uzun gölge buyuruyorsa ne kadar uzundur anla. Senin uzunluğuna benzemez. Dünya ölçülerine göre uzun kısalık burada geçmez. 100 sene gitse gölgeyi bitiremez. Bu namaz inşallah efendim Şevval ayı çıkmadan cümlemize kılmak nasip olsun. Tarifi için yine Temmuz sayısında dergimizin 82. sayfada, hani aklınızda kalmazsa çok bir teferruatı yok ama. Peşine duası da yok. Bu bakımdan kafanızda da kalır yani. İnşallah amel ederiz, amel edersiniz.